Şimdi böyle terapi gibi bir videoya hoş geldiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Bugün trafik stresi mi yaşadınız? Eşinizle kavga mı ettiniz? Herhangi problemleriniz mi var? Psikoloğa gitmenize gerek yok.
Aynen.
Birazdan izleyeceğiniz görüntülerle bütün bu stresten, sıkıntıdan kurtulacaksınız abi. Şimdi bu hayvanda tırnak problemi var. Bozulma yani herhangi bir yarası, bir
Ama psikolojik sorun da var galiba.
<laughs> belki biraz.
<laughs>
Herhangi bir problemi yok. Sadece tırnakları yanlış büyümüş. Hani bazen sen de tırnaklarını keserken kenarından çok kestin mi orası uzadı mı hem acır hem bata ya.
Hmm. Acır yaş. Evet. Aynen aynen. Onun da bunun da mı böyle olmuş?
Tırnak döne, kıvrılır. Bunun öyle olmuş. Şimdi bu arkadaşın tırnaklarını bir nevi, bir nevi tırnak makasından düzelteceğiz abi. Şöyle göstereyim. Öncesi sonrası yapacağız. Bu hayvanımız bizim için özel bir hayvan.
Jeneratör abi.
Ha şurada jeneratör var. Bunun babası Angus, annesi Şarole. F bir melezi, harika etçi bir ırk.
Yok ya.
Evet. Sefa nasıl dana? Dana nasıl?
Daha güzel abi, maşallah var yani. Bakım kuvvetli.
Bakım kuvvetli, ırktan da biraz çok e, fark ediyor.
Evet.
Bak şu görmüş olduğunuz yana doğru uzama. Sefa sen anlatsan daha iyi olur.
Abi tırnakta besiye bağlı kaynaklı biraz da.
Hı hı.
Hayvan cüssesi iyi olduğundan, bakım da güzel olduğu için tırnaklarda yamuk büyüme var.
Evet. Hmm.
Yani olması gerekenden tuhaf. Nasıl tuhaf? Normalde tırnak uzunluğu öne doğru olması gerekiyor. Hayvan enine büyütüyor tırnağı.
Hmm.
Yani dönme yapıyor tırnak. Dıştan içe doğru.
Bu da ayakta.
Bu da hayvanda basış bozukluğuna sebep oluyor.
Evet.
Tabii rahatsızlığına sebep oluyor. Yatıp kalkmasında sorun sıkıntı yaşanıyor. Yemesinde artık.
Evet.
Bundan sonraki bir ileriki aşama bunun yara çıkmaya başlayacak. Hayvanda yara oluşmaya başlayacak.
Evet abi.
Biz bunu halledeceğiz.
Bunu halledeceğiz inşallah.
Jeneratörü çalıştır abi.
Çalıştıran kanka. Şimdi burada elektrik olmadığı için jeneratör çalıştıracağız. Daha sonra o e, şeyi çalıştıracağız abi. Flex'i. Sen çalıştırabilirsin. Ben göstereyim sana.
Göstersen çalıştır.
Bak şimdi ilk önce şurada kafalı şunu açıyoruz Veysel'im. Çek. Şurayı kafalı konuma getiriyoruz. Çek bakalım. O alacak bir yerden sonra biraz boşluk yapıyor. Hah abi.
Evet değerli takipçilerimiz, şimdi tırnak olması gereken forma geldi. Biraz önce gördüğünüz şöyle dönüp buraya doğru uzaması hayvanın şu bölgeye baskı yapmasına sebep oluyordu. Ee, bu da hayvanı rahatsız ediyordu. Yumuşak dokuya bastığı için hayvan basarken problem çekiyordu. Şimdi tırnak düzeldiği için hayvan ayağını koyduğunda ister istemez şuraya sert olması gerektiği yere basacak. Herhangi bir problem oluşmayacak abi. Şimdi diğer ayaklara geçiyoruz. Evet çok değerli takipçilerimiz, şimdi de diğer tırnağa geçtik. Bakın görmüş olduğumuz gibi yani tırnaktan, hayvandan hiç anlamayan bir insan bile şu anda bu tırnağın anormal olduğunu fark eder. Ee, yine şurada yana doğru böyle büyüme var, şekilsiz büyüme var. Yine Sefa'nın müdahalesiyle bunu normal formuna geri döndüreceğiz abi. Evet, sağ arkaya da düzelttik. Şimdi sol ön ayaktayız. Şöyle form bozukluğunu size göstereyim. Sefa'yı da çok bekletmeyen. Şanssızlık, ışık da ters geldiği için biraz karanlık düşüyor. Yalnız olabildiğince çekip göstereceğiz. Evet. Hocam sendeyiz.
Burada bir tane angusumuz doğum yaptı. İlkine doğurdu. Çok aksi bir hayvan. Şimdi bu aksilikte bir hayvanı buzağısına nasıl kolostrom içiriyoruz onu göstereceğiz abi. Buzağı annesine verdik. Şu anda emme içgüdüsü çok yoğun olarak gelişmediğinden ee, annesinin memesini ağzına almadan emmeye çalışıyor. O da e, bizim için zorluk oluşturuyor. Annesi zaten buzağı hiç yalamadı. Annesinin de içgüdülük, annelik içgüdüleri gelişmemiş. Bir de bunun yanı sıra acayip aksi bir hayvan. Yani şu anda eli, ayağı, boynu, bacağı her yeri neredeyse bağlı gibi. Birazdan anlatacağım size sistemi. Buna rağmen İsmail'in elini ısırmaya çalışıyor. Yani tek yapabildiği şey burada ağzını açıp kafasını çevirmek. İsmail'in elini ısırmaya çalışıyor. Şöyle normalde şu demir, gördüğünüz demir bir kapı abi. Buradaki bölmeyi kapatıyor. Biz bu demiri kilit olarak kullanıyoruz. Aldık geldik. Buradan duvara ineği duvarla kilidin arasına, kapının arasına kıstırdık. Güvenli olsun diye buradan ip bağladık. Sigorta. Daha sonra bu ipin güvenilirliğine tam çiğnenmeyem, ezilmeyem diye Veysel'le İsmail'e aynı şekilde kilide baskı uygulayıp e, kilidin açılmamasını sağladık. Burada gördüğünüz bir tekmelik demir var. İnek çatır çutur depiyor karateci gibi. Depemesin diye buraya bir tane tekmelik demiri taktık. Öne arkaya gideceksin geleceksin diye uğraşıp duruyor. Şuradan gördüğünüz gibi bir tane zincir bağladık. Bir de yandan sıkıştırdığımız için gidemiyor.
Şöyle emmoğlum da iki metre boyundan yaklaşık kırk kırk santimde olan yere kırk santim yükseklikte olan anne memesine yazık iki büklüm eğilmiş. Hatta iki büklüm değil sekiz büklüm falan olmuş. Yani e, burada da sağım yapıyor annenin kolostrumunu.
doksan doksan.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi biberonun içine sağıyor ve buzağıya inşallah içireceğiz.
İçeceğiz abi.
İlk doğduğundan itibaren iki saat içerisinde bu kolostrumu içmesi buzağının çok önemli. Hayati değer. Yani bunu içmeyen buzağın yaşayamaz. O kadar diyebiliriz. Yani hani e, annenin sütü olmadığı durumlarda bunu kurtarmak için, yani e, yerini tutması için farklı çözümler var. İşte kolostrumu doldurup daha sonra dondurup onu ısıtıp içirmek gibi başka annenin kolostrumunu falan. Ama abi bu ağız sütü deriz biz bu bölgede. Bu buzağı için hayati bir değer taşıdığı için bu şekilde bir sistemle buzağımızın ilk beslemesini yapacağız inşallah.
Ne yapıyor?
Konuşurken yoruldum <laughs> anlatırken. Şimdi insanlara şunu da, bu anı şu şekilde de yansıtmak istedik. Ne kadar ciddi bir emek olduğunu görsünler, görün. Hani buzağı meydana pat diye gelip işte koşup yürüyüp gitmiyor. Böyle bakın aksilikler. Yattığı yerden emziren. Annenin problemleri, buzağı problemleri, eme, emme, soğukta doğru, sıcakta doğru, gece başına gelirsin. E doğduktan sonra yapman gereken şeyler var. Onları yapmak için bu şekilde çabalarsın. Yani bir buzağı meydana gelene kadar kolay olmuyor. Meydana geldikten sonra hiç kolay olmuyor. Yani ne zaman ki artık e, sütten kesildi, kendi kaba yemini tüketebilir hale geldi, o zaman zahmeti azalıyor bizim için. Ama hala ki emeği bitmiyor. Yani hani kendiliğinden büyüyüp bitmiyor. Onu da dile getirem, anlatam diye bu böyle kısa anı, güzel kesiti ve e, doğum sevincini sizlerle paylaşmak istedik abi.
Erkek mi?
Bak bakalım erkek mi dişi mi?
Dişi. Dişi mi? İyi maşallah.
Dişiymiş abi.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Adı ne olsun İsmail'im?
Ben ekim
Niye diyelim senin?
şey ya. Boş. Onu ben sana sonra söyleyeyim.
Niye? Kameralarla paylaşmak istemedin mi?
Aa.
Kendimi eski videolarımızda gibi hissettik. Çok uzun zamandır videolara dahil olmuyorsun ya.
He.
Şimdi oldun böyle seninle sohbet ediyoruz işte.
<laughs> Yeni gelmiş gibi.
Sana sorular sordum. Gerçekten yeni gelmiş gibi. Bundan bir buçuk yıl önceki videolarımız gibi. Şöyle arkamdan kameranın önünde Yunus da çıkacakmış gibi oldu.
<laughs>
Şey buraya çok güzel böyle duygusal siyah beyaz e, bir görüntü konuşulabilir de.
Şey, takipçiler gibi yeni gelmiş.
Yavaşlatılmış bir görüntü. Yunus'un böyle güldüğü, bizim mutlu olduğumuz anları gösterdiğimiz bir görüntü güzel olurdu. Ama maalesef ki Yunus Bilecik pazar yerinde abi. Onlar taşındılar köyden. Babası emekli oldu ve fabrikada çalışıyor şu anda Yunus.
Ben varım.
İsmail'im burada. Tamam.
Gel bul abi.
Buzağının ismi hakkında bir yorumda bulunmadın. Bir posta daha sayıyoruz mu başkanım?
Tamam ben valla bu çünkü bir Ne olsun bilmiyorum.
Sağ olun. Biraz daha düşün bakalım sen. <laughs> Çok derin düşündü. Hadi bakalım kıstırın. Bütün işlerin başında sanki bir denetçiymiş gibi, sanki bir e, bilir kişiymiş gibi gelip böyle başımızda bekliyor.
Her işe meraklı.
Denetçi gibi değil mi ya?
He, her işe meraklı.
Sanki Sayıştay'dan geldi. Şuna bak. Ne var? Senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun? Söyle. Ha? Ne yapıyorsun? Neyi izliyorsun mesela? Neyi kontrol ediyorsun?
Vallahi bak yuvarlak havalı da. Döverim seni.
Evet, bu şekilde doğum yaptı. Buzağı rahat yatsın diye buraya altını temizleyip sap serdik. Daha sonra burada talvarın altında hayvanlar, şu kapıları açıyoruz. Dışarıdakiler gelip rahatça yatıyor abi. Burayı temizleyip altlarına sap atıyoruz. Burada yatıp kalkıyorlar. Periyodik olarak burada temizliğimizi yapıyoruz. Veysel'im, İnsanlar der ki Veysel'e neden hiç söz hakkı vermiyorsunuz?
Evet abi.
Veysel'in de sesini duymak isteriz. Bir çift kelam da o etsin.
Şehir şöyle baba.
Neydim abi?
Damardan gir.
Bir çift kelam.
Hiç kim?
Şehir şöyle.
Şiir mi?
Vardır sende şiir şarkı be. Uzun zaman geçti. Ben bundan sonra hazırlanacağım diyordun videolara. Bir hazırlandıysan bir kuble.
Vallahi abi şu an öyle hazırlanma aşamasındayız.
Ama şimdi bizi bak bir videoda söylediğin şiire, tamam mı?
Evet.
Bir sürü mutlu ediverin.
Hayran bıraktın kendine, devamını getirmiyorsun. Bu olmaz ama vurkaç yapıyorsun resmen.
Ne yapına bağımlılık ediyorum bak.
Ha? Bak bir tane söyledin, bağımlılık ettin İsmail. İsmail de duymak istiyor. Bir şiir, şarkı, bir deyiş. Bir şey yok mu hiç aklında?
Hiçbir şey yok. <laughs>
Vallahi yok abi, niye yalan söylüyorsun?
Canın sağ olsun.
Yapacak bir şey yok.
Peki bizimle paylaşmak istediğin, bize anlatmak istediğin, e, sohbet etmek istediğin herhangi bir konu hakkında bir şey var mı?
Hayallerim
O da yok abi.
Teşekkür ederiz. Çok verimli ve yardımcı oldunuz. Allah razı olsun.
<laughs> Rica ederim abi, ne demek?
<laughs> Ağzınız bal yesin. Şöyle biraz daha sade oğlum. Bunu da getirip buzağımıza içireceğiz.
İlkine doğum olduğu için
Ha, sütü yok.
Angus mu lan?
Annenin doğru düzgün.
göğüs tam oluşmamış zaten.
Evet.
Sütü de yok.
Hı hı.
Şimdi biz bunu bir litre kadar içirdik.
Bak bakalım hadi.
İçirdikten sonra evet
Arı
Bir, bir saat daha dolaşıp
buzağı da ayağa kalkıp kendisi
Dur
gelelim abi.
içecek.
lan çağırıyor duruyor.
Dolaşıp geleceğiz. İçmediyse bile yine içireceğiz.
Ya buzağı içeceğim diye gidiyor dolaşıyor da annesi işte benimsemediğinden
Gel gel sen de gel.
Aksi. Ama şu an yaptığımız bu baskı falan onun da yavaşla yavaştan uysallaşmasını sağlıyor.
aksi ediyor.
Hani bu ki,
Bu da işte bu da içeceğim diye tadınamadı galiba zaten.
kilit sistemi ha. Arsızlık eder değil mi?
İçirmeyeceğim dersen daha tepesine var. Bak şunu köşeye koy.
Çok doğru. E, iki gün boyunca İzmir Tarım Fuarı'ndaydık. Bir gece iki gün. Orada gezdik, dolaştık, firmalarla tanıştık, sohbet ettik. E, yeni inovatif, teknolojik ürünler, tarım makineleri, hayvancılıkla ilgili Çalışmaları gördük. Nasıl geçti? Verimli bir fuar mıydı?
Abi çok güzel bir fuardı. Bizim için güzel bir etkileşim oldu. Sağ olsun takipçilerimiz bizi hiç yalnız bırakmadı.
Eksik olmasınlar ya valla.
O kadar mı yoğunluk olur, o kadar mı güzellik olur.
Evet.
Hepsinden tek tek tanıştık.
Evet abi.
Fotoğraflar çek, çek, çekindik. Gelip gitmeye tekrardan unutmaya sözleştik.
Evet abi.
Onun haricinde fuarda güzel etkinlikler oldu. Onlara katıldık.
Hı hı.
İnşallah bu etkinliklerin devamı gelir.
İnşallah.
Çünkü fuarda bir eğlence oluyor. Sadece iş gezisi değil.
Hı hı.
Aynı zamanda eğlence, sohbet, dostluklar ilerliyor. Bakalım biz beğendik fuarı. Takipçilerimizden de gidenler.
Fotoğraf çekenler, gelip tanışanlar burada yorumlara da yazsın abi.
Evet. Bakalım bunlar için nasıl geçmiş İzmir Tarım Fuarı.
Evet.
Ya bir Anka, şey Konya'da kadar kalabalık olmuyor İzmir.
Olmuyor. Bir, ama fuar alanı da çok geniş. Yani e, belki daha fazla katılım oluyor ama o geniş alanda fark edemiyoruz.
Belki biz fark edemiyoruz değil mi?
Mesela
Üç katlı, dört katlı mı?
dört katlı. Konya'da mesela tek kat e, daha yakın duruyor standlar birbirlerine.
Evet.
Koridorlar daha dar olduğu için insan seli oluyor.
Evet.
Ama burada acayip bir fuar. Yani merdivenler işte ne bileyim içerisi dışarısı falan çok, yani yoğunluk az değildi ama dediğin gibi e, kalabalık görünmüyordu.
Evet.
O büyüklükle de kaynaklı olabilir. Belki katılımcının da daha az olmasıyla olabilir. Bilmiyorum ama güzeldi.
Olabilir. Yalnız işte makine ekipman her şeyin en büyüğü vardı abi. Traktörün en büyükleri vardı. E, makine ekipmanlarının en büyükleri vardı. Tohum firmaları çok vardı. Gübre tohum.
Evet.
Bunlar çok dikkatimi çekti. Ee, güzeldi.
Güzeldi abi.
Evet.
Şimdi emmoğlum annesinin yapmadığını yapıyor. Annesi maalesef buzağı yalamadığı için. Mesela yalamadığı durumlarda kırma yaptığımız arpayı getirip buzağının üzerine döküyoruz. Bu onun üzerine de tuz atıyoruz. Ee, bu tuzla arpayla annesi onları yemeye gelmişken dili buzağıya da değiyor. Daha sonra hani buzağı da, buzağı da yalaması gerektiğini anlıyor ve şey yapıyor. Buzağı yalayıp kurutuyor. Yani onu da denedik. Şimdi arpasını attık üstüne, tuzunu attık gelsin yalasın diye. Ona rağmen dönüp bakmadı buzağıya.
Bakmadı ya bir hayvanda terslik var.
Evet.
Bunlar artık oradan soğuk.
İşgüdü yok.
Yok. Yalnız doğumu falan güzel yapmış.
İsmail Etmişlerin yordamsızlık var. Yani geldiğimizde doğmuş şekilde bulunduk.
<laughs> Aynen.
Dediği gibi oğlum güzel çıkmış.
Güzel çıkartmış. Şimdi efendim de hatta hayvanlar herhangi bir rahatsızlık yok. Tabi bunları bayağı azalttık angusları şurada. Göreceğiniz gibi.
Evet.
Kurbanlıklar geldi. Bu da hayvanı da kurbana hazırlarız inşallah.
İnşallah bakalım. O zaman devam ederiz.
Öyle. Neden inşallah?
Ağzına eline sağlık.
Ben
Evet çok değerli takipçilerimiz, İzmir Tarım Fuarı'nda gezmeye devam ediyoruz.
Abi ikisini de mi?
Müthiş bir ana şahitlik ediyorsunuz şu anda. Namık abi dedi ki bugün akşama kadar bu şekilde gezmek istiyorum.
Aynen. İki tane arkadaşım.
Bu iki büyük adamın ortasında. Ee, reis ismin neydi?
Ahmet Güvenç.
Ahmet Hamit.
Ahmet Güvenç.
Hamit Güvenç Afyon Sandıklı'dan hemşerimiz sayılır. Ee, İzmir'de karşılaştık. Böyle Ahmet'in ebatlarında <laughs> nadir gördüğümüz arkadaşlarımızdan şimdi görünce bayağı şaşırdık. Namık abi de dedi ki ben geçeyim bir ortalarına bir hatıra fotoğrafı çekelim.
Vallahi olsun da şuna bak iş.
Nasıl hissediyorsun kendine? Ben olsam çok güvende hissederdim aynen.
Çok güvende. Çok güvende bak.
<laughs>
Fuar bitesiye kadar Ahmet'le Hamid'i yanımda gezdirişim.
Arada yoruldun mu şöyle koltuklarından hafif yoklayıversin ya, ayaktan yere değmeden.
Tabii canım. Ha. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Abi, abi çok iyi ya.
Eyvallah, çok memnun olduk. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Teşekkür ederiz abi.
Eyvallah.
Videoya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Webagro'nun düzenlemiş olduğu Usta Şoförler Sahaya yarışması için C holündeyiz.
Evet.
Hem oğlum birazdan Yanmar'la minik bir kaleye kocaman bir topla
Küçük bir traktörle <laughs> gol atmaya çalışacağız abi.
küçük bir traktörle e, gol atmaya çalışacak. Heyecan var mı?
Acar şuraya bir dikildim mi zaten? Heyecan başlıyor zaten, etrafta da bayağı izleyenler var.
<laughs> Bir şey olmaz ya. Sen bu traktörlerle otuz beşlikten falan oyun oynuyorsun dayım.
<laughs> Doğru.
Ahmet'imiz yarışmacı olacak birazdan.
Vallahi mı?
Evet.
Heyecanla bekliyoruz abi.
Hadi bakalım inşallah.
Vallahi İzleyeceğim abi.
İzleyeceğim mi dayı?
Ahmet Bey.
Hadi bakalım. Evet.
Önce gol atalım.
Birazdan video sırasında arkadaki müzikten dolayı telif oluşabilir. O yüzden seslendirme yaparız.
Hemen hemen sen geçelim.
Aynen.
Evet.
Şimdi burada beş tane atılıyor galiba. beşte beş. Ama oğlum senden beşte beş bekliyoruz. Ta-
İnşallah bir
Bak.
takipçilerle birlikte.
Aynen. Bizim bizim şeyimizi, e, onurumuzu ve gururumuzu, bayrağımızı dik tut.
Ona göre. Evet. Aynen öyle.
Yüzümüzü yere eğdirme.
Eyvallah dayı.
Kütahya'dan Ahmet Çelik. Çelik çiftliğinden.
Abi.
Penaltı atarken bunlar aklıma gelecek dayıcım. Desteklen motivasyon olur.
Bunlar gelecek. Tamam, bağıracağız buradan.
Ha, evet.
<laughs>
Moral, motivasyon. Vurduğun gol olsun Ahmet'im.
Sağ ol amma.
<laughs>
<laughs>
İnşallah.
Evet abi. Ahmet yarışırken videoya devam ediyoruz.
Hadi abi. Hadi bakalım.
Evet çok değerli takipçilerimiz. Emmi oğlum traktörde yerini aldı. Şimdi yarışma başlayacak. Hadi bakalım Ahmet'im, vurduğun gol olsun. Evet, yarışmacımız Yaşar. Olmadı abi. Top kaleye varmadı. Top kaleye varmadı. Aha. Başarısız bir vuruş.
Vallahi başarısız.
Mükemmel bir atlayış diyor ya. Öyle olmadı abi.
Değil.
Ufak bir heyecan. Şimdi nasıl vurulduğunu anladın.
Gel gel.
Şu anki alıştırma gibiydi dayı. Ne olduğunu anladı. Nasıl çalıştığını.
Evet. Ama ama ne oldu?
Umuyorum ki
Atamadı.
atamadı işte. Onu diyorum.
Yok, gururumuzu.
Bundan sonrası deneme gibi. Deneme alıştırma. Anladın mı yani?
Aynen.
Durmakta inat eden bir top var sahada. Dün topu patlatmışlar.
<laughs>
<laughs> Dün üstüne çıkmışlar, topu patlatmışlar.
Topu mu patlatmışlar yoksa topu mu kesmişler?
Aynen yarışırken. Evet, geldi, vurdu. Ve gol! Bravo! <laughs> Oldu.
Oldu oldu. Vallahi gol abi. Bu sefer attı.
<laughs> Vallahi gol.
Bakalım şimdi kaçıncı açacak? Üçü açacak değil mi?
Üçüncüyü atacak. Şu anda ikide bir.
Ha bakalım. Heyecanlıyız, bekliyoruz abi.
Hadi bakalım inşallah. Hazırlıklarımız tamamlansın.
Vallahi. Hadi bakalım. Vallahi ne olacak ne gelecek çok merakla bekliyoruz abi. İnşallah.
Hadi üçüncü şut için geldi ve gol.
Gol.
Abi dedim, birinciyi denemek için yaptı adam. <laughs>
Gol.
Bravo.
İkide, üçte iki.
üçte iki abi. Güzel oran.
Vallahi iyi abi. Vallahi iyi. Üçte iki.
Güzel oran. Tamam. Videoda da kendini seyret o zaman hadi. YouTube'da videodayız şu anda. Bir şey söylemek istiyor musun?
Takipte kalın diye.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Sağ ol.
Hadi sen de sağ ol.
Sağ ol kardeşim.
Eyvallah abi.
<laughs> Abi takipçimiz daha var.
Bir yandan takipçi akını. E eyvallah aynen.
El salla.
Fuar videomuzda kendini seyret madem. Evet Emmoğlu'm bu sırada geldi, vurdu. Yine ilk vuruş gibi başarısız bir vuruş. Topu taça attı.
Hayır, kornere gitti.
Dört.
Kornere gitti. Korner.
Ya biliyorum canım. <laughs>
Kornere gitti abi ya.
Son vuruş.
Ahmet acaba ne yapacak? Çok merak ediyorum.
Abi şu anda dörtte iki.
dörtte ikide son değer abi üç bari yapsın ya.
Dörtte üç lazım.
Evet.
Ahmet'ten beklediğimiz performans dörtte üç.
İstersen bak. <laughs> Niye diyor futbol yorumcuları vardı ya.
Erman Toraman.
He, oynatalım Uğur'cum diye. <laughs>
<laughs> Oynat Uğur'cum. Son vuruş için Emmoğlum geliyor.
Hadi, hadi.
Ve arkadaşlar gitmedi abi. Yine ilk hatayı yaptı.
Eyvah. Gitti.
<laughs> El sallıyor.
Gitti abi.
Halkı selamlıyor.
Ahmet Çelik.
Evet arkadaşlar, bu organizasyonu düzenleyen Webagro, Agro Expo Tarım Fuarı'nda Webagro'nun böyle bir uygulama yapmış. Böyle bir aktivite yapmış.
Gayet de güzel olmuş abi.
Çok keyifli olmuş.
Aynen. Güzel bir şey.
Emmoğlu Muhammed de yarıştı.
Bir de onun duygularını alalım.
beşte iki. Bir de onun duygularını alalım şöyle.
Evet, yarışmacımız Yaşar.
Ve heyecanlıydı. <laughs> Sonradan İlk deneme atışı abi.
<laughs> beşte ikilik bir performansla attığın goller çok güzeldi. Dediğin gibi ilki deneme amacı dörtte iki o zaman.
Evet.
Yarı yarıya.
Dörtte iki yarı yarıya. Ee, heyecanlıydı ilk başta. Bilemedik. Azıcık fizik falan da gerektiriyor.
Abi bak ilk bilemedin ama sonradan iyi bildin.
Bildin. Sonra
Yaptın.
Sonra da
tekrar bozdun.
Son yine bozdu.
niye öyle oldu ki?
Bilmiyorum abi.
Sen buradan bir gözlemci olarak neyi yanlış yaptın?
Bak. Hayır. Şey traktörün tekeri açısını şöyle sol ayak vuracaksın şöyle.
<laughs>
Pardon.
Hadi ya, fazla söyle bak.
Tekerin dışından.
He, şöyle falso geçireceksin.
<laughs> Faulsölü tekerin dışından vuracak. <laughs>
Ondan o döne döne gidecek böyle, anladın mı abi?
Evet.
Ama yine güzel. Başarılıydı.
Güzel, e- eğlenceli bir yarışma olmuş.
Tebrik ediyorum abi.
Bizim için böyle
Vallahi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz.
kazanmak değil de.
Gerçekten medeni cesaret gösterdin o kadar insanın içinde
Aynen.
Teşekkür ederim.
bindin o traktöre.
<laughs> Evet.
Çok güzel, keyifli de bir videoya da bir katkı oldu. Evet abi, videoya devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, İzmir Tarım Fuarı videomuza devam ediyoruz. Şimdi e, Altıntaş'tan, Dumlupınar'dan gelen misafirlerimiz var. Onlarla İzmir'de de buluştuk. Bugün bu fuarda olmamıza katkı sunan Webagron'a, Mustafa Hocama, Tarımcan ekibine çok teşekkür etmek istedik şu anda. Mustafa Hocam sağ olsun bizimle yakından ilgilendi. Burada konaklamamız olsun, organizasyon olsun. Ee, burada derin güzel bir sohbet var. Emmi oğlum oturuyor. <laughs> Namık abim meraklı gözlerle etrafa bakıyor. Bu şekilde ufak da bir teşekkür videosu eklemek istedim videonun içerisine.